Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Hepinize harika, çok güzel bir pazar diliyorum sevgili dostlar. Vallahi bugün birazcık soğuk suyu fazla kaçırdım herhalde. Sesim böyle gidiyor, geliyor, böyle bir şeyler oluyor arkadaşlar. Tabii ki biz buna kısaca da nazar diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi büyük fincanımı aldım ve sizlere çok güzel bir fal bakmaya geldim. Bakalım neler olacak? Neler yaşayacaksınız, neler sizi bulacak. Anlık, günlük, haftalık, aylık olarak da düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Tabii ki videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız çok sevinirim sevgili arkadaşlarım. Abone olmayı düşünen arkadaşlarım için de abone olduktan sonra lütfen zil sesinizin tüm kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hemen fincanımızı açıp kahve falımıza bakmaya başlıyoruz. Şu fincanımızın içi. Evet, şimdi ilk şuradan bir başlayalım. Böyle telvelerinizde arkadaşlar tüylü bir kalem. Hemen yanınızda böyle de bir mürekkep şişesi görüyorum. Bu simgeler arkadaşlar şöyle 2-3 haftalık zaman dilimi içinde alacağınız bir kararla hayatınızda uzun süredir hayal ettiğiniz bir yol çizeceğinizi gösteriyor. Yani o çizgiyi siz belirleyeceksiniz. Kalem yanınızda, mürekkep şişesi yanınızda, o kararla bu yolu siz belirleyeceksiniz. Telvelerinizin devamında böyle siyah arkadaşlar, siyah görüntüsüne rağmen böyle içinde binbir renk barındıran bir artık ne şişesi diyorlar aklıma gelmedi arkadaşlar. Hani böyle rengarenk taşların katıldığı yere o çıkmış arkadaşlar. Şimdi buradaki o apol taşı, apol. Evet, şimdi sonucunun olumsuz olduğunu düşündüğünüz bir konuyu detaylıca incelediğinizde aslında sizin için böyle hayırlı bir başlangıca vesile olacağını düşüneceksiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda telvelerinizde böyle tren yoluna da benziyor. Aslına bakarsanız böyle tramvaya da benziyor. Buna benzer bir simge gördüm arkadaşlar. Şimdi düzgün bir hat üzerinde ilerleyen raylar ummadığınız anda kolayca elde edeceğiniz bir başarıyı işaret ediyor arkadaşlar. Zaten hep bu böyle başarılar hiç ummadığınız anda gerçekleşir. Aynı zamanda şöyle baktığımızda yükseldiğiniz, evet kalıcı olacağınız ve yolunuzun zaten açık olduğundan belli arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda rayların hemen kenarında çiçekler açmış.
Bakın güzel dostlukların, sadakatin simgesidir arkadaşlar. Böyle ıhlamur ağacına benziyor, limon ağacına benziyor. Hayatınızdaki gelişmeler, yani dostluklar, arkadaşlıklar kuracağınıza ve böyle ortamlara bu aralar çok sık sık gireceğinize işaret ediyor. Şimdi hemen böyle baktığımızda hemen sağınızda zıplayan hayvan, çekirge, biz peygamber atı da diyoruz arkadaşlar. Ona benzeyen bir hayvan çıkmış. Şimdi işinizle alakalı bir konuda aslında ne düşündüğünüzü bilmiyorsunuz. Çünkü neden biliyor musunuz? Karşınızdaki kişinin düşük seviyesi sizi sizden alıyor. Ve bu kişi, sizin iş yerinizdeki kişi, isminde A harfi var arkadaşlar. <clears throat> H harfi var ve T harfi var. Bu kişi düştükçe düşüyor, basitleştikçe basitleşiyor ve sizin karşınızda her zaman duruyor, anlamsızca duruyor ve siz bunun neden olduğunu bilmiyorsunuz ama sizin gözünüzden çok kötü düşmüş arkadaşlar. Yani orası da kesin. Şimdi fincanınızın hemen alt kısmında şöyle baktığımızda bir adağınızın olduğunu görüyorum. Bu maddi konularınızla alakalı bir şey. Adak, maddi konularınızın düzelmesi adına adadığınız bir adak. Şu anda tam o zaman dilimindesiniz. Yani şu aralar yaptığınız çabalar, düşündüğünüz şeyler gerçek olacak arkadaşlar. Şimdi çok güzel yapacağınız ortaklıklar var iş anlamında. Özellikle iş yeri açmak isteyen arkadaşlarım ya da bir iş yeri olan arkadaşlarım, bir ortakla çalışan arkadaşlarım, ortağınızı değiştireceksiniz arkadaşlar. Ama iş yerinizle alakalı çok güzel hamleler yapacaksınız. Şöyle sürekli böyle aynı kişiyi düşünmekten zihniniz yorgun düşmüş arkadaşlar. Şimdi artık harekete geçme zamanı. Yani o hani böyle çok fazla her şeye kafanızı takmayın. Birazcık gezin, tozun arkadaşlar. Bir kendinize gelin. Kendinizi böyle iyi hissettiğiniz anda o hamleyi yaparsınız zaten. Şimdi şöyle baktığımda Eylül başı gibi arkadaşlar, Temmuz sonu, Eylül başı gibi elinize böyle bir para mı desem, bir hediye mi desem sizi çok böyle memnun edecek. Hatta böyle olduğunuzun dışında o kadar aşırı bir sevineceksiniz ki böyle bir hediye alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda uzun süreden beri görmediğiniz sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz. Kan bağınız olsun ya da olmasın hiç fark etmez sevgili arkadaşlarım. İlla kan bağı olacak kişileri seveceğiz ya da normal arkadaşlarımızı sevmeyeceğiz diye bir kural yok. Yeter ki iyi davransınlar. Herkes birbirine saygıda, sevgide kusur etmesin. Önemli olan da bu. Şimdi Huzursuzluk yaratan bir kişi var. Sizin yaşadığınız hanenin içinde. İsminde A ve K harfleri var sevgili arkadaşlarım. Geleceğiniz için son derece güzel kapılarınız var. Fakat bu kapıları bu kişi engelliyor. Bakın bekarsınızdır, evlenmek istiyorsunuzdur ve çok güzel nasipler geliyordur. Ama hanenizin içindeki bu kişi bu nasipleri engelliyor arkadaşlar. Yani birçok şeyinizi engelliyor. Evde durmanızı istiyor. Hani böyle kimseyle evlenmeyin, çalışmayın, bütün gün evde oturun, hizmet edin. O da güzel, köle Isaura gibi. Vallahi kullandırtmayın kendinizi. O kadar söylüyorum arkadaşlar. Şimdi karamsarlığınızın yavaş yavaş içinde aydınlıklar doğmaya başlamış sevgili arkadaşlarım. Aşk konusunda bundan önce çok şanslı olamamışsınız. Olmamış, nasip değilmiş. Ama şu anda sizin karşınızda böyle normal boylarda bir erkek görüyorum sevgili bayan takipçilerim. Aslında bu kişinin çok kısa saçları yok. Biraz uzun saçlı, kilolu. Sizden birkaç yaş büyük arkadaşlar. Ve isminde ya da soyadında geçen M harfi var. Bu kişiyle bir yakınlık kuracaksınız. Ve bu kişinin elinde bir anahtar çıkmış. Yani sizinle belki birlikte olmaya başlar başlamaz ya bir ev ya bir araba alacak kendisine ait. Ama bu daha önce evlenmiş, boşanmış olan bir kişi arkadaşlar. Yani hemen bunu da belirtmek isterim. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi boşanmış ya da boşanmak isteyen arkadaşlarım varsa şöyle 2 seneden beri bu boşanmayı kafanıza koymuşsunuz. Yani bugün olmasa yarın, yarın olmasa öbür gün bu iş olacak demişsiniz. Bu sürenin sonunda bir evlilik yolu var gene arkadaşlar. Yani siz boşanır boşanmaz çok uzun süre geçmeden bir evlilik yapacaksınız. Ya da bu evleneceğiniz kişi sizin eski eşiniz de olabilir arkadaşlar. Yani bunu söylemek isterim. Ama eski eşinizin olma ihtimali çok düşüktür. Ben yeni birisi diye düşünüyorum. Ve çok şükür bu kişiyle daha mutlu oldum diyebileceğiniz bir durum içine gireceksiniz. Sağlık konusunda sevgili erkek takipçilerim, bakın ayaklarınızda, diz kapaklarınızda anlamsızca beliren ağrılar ve şuralarınızda uyuşmalar.
Şuralarınızda uyuşmalar hissediyorsanız bir an önce doktora gidin arkadaşlar. Bunun olması bazı ciddi sağlık problemlerini beraberinde getirecektir. O yüzden hiç vakit kaybetmeden kendinizi kötü hissediyorsanız dediğim gibi diz kapakları ve şuradaki uyuşmalar. Bir an önce doktora başvurun arkadaşlar. O zaten orada muhakkak bir çare bulunacaktır. Şimdi bir evcil hayvanı olan arkadaşlarım, daha önce evcil hayvan besliyorsunuzdur. Kedi, köpek, kuş ama bir daha nasıl biliyor musunuz? Yemin etmişsiniz. Yani kendi kendinize söz vermişsiniz. Bir daha hayvan almayacağım, evde bakmayacağım. Çünkü çok alışıyorum ve onlara bir şey olduğu zaman çok üzülüyorum diyen arkadaşlarım, evinize bir evcil hayvan alıyorsunuz arkadaşlar. Evinize ya da bahçenize tamamen sizin ilgilenebileceğiniz bir hayvan alacaksınız. Bağlanmaktan korkuyorsunuz. Ben sizin sevginizin sevdiğiniz zaman aşırı olduğunu biliyorum. Ve bu aşırı sevginin kimseye zararı olmadığını da biliyorum sevgili arkadaşlarım. Ve o yüzden kendinizi böyle mutlu etmek adına böyle küçük bir böyle hayvan alıp köpek, kedi ya da kuş gibi evde besleyeceksiniz arkadaşlar. Mutlu olacaksınız. Yani ne olursa olsun şu hayatta kendimizi mutlu etmeyi bilmeliyiz arkadaşlar. Ben birazdan oje süreceğim. Hatta onu da söyleyeyim. Kendimi mutlu etmek istiyorum şu anda. Bir kahve içmek istiyorum ve hemen arkasından oje sürmek istiyorum. Oje ile mutlu oluyorum gördüğünüz gibi. Yani küçük şeylerden mutlu olmayı biliyorum. Ve sizler de öyle olduğunuza eminim sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hoşça kalın.